Arkadaşlar hepinize merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Uzun zamandır beklenen bir videoyu bugün itibariyle çekmek istedik ve sizlere evimizi açmak istedik arkadaşlar.
Evimize hoş geldiniz.
Evimize hoş geldiniz. Polonya'da nerede yaşıyoruz, ne kadar kira ödüyoruz, buraya nasıl taşındık? Kısaca size bunları anlatmak istedik. Sen de mi bir şeyler anlatacaksın?
Sen ne anlatacaksın Atlas?
En çok istenen videolardan bir tanesiydi bu kanalımızda. Biz de istedik ki vakitlice şöyle çok da zaman geçmeden sizle bunu paylaşalım. Hadi o zaman biraz evi bize gezdir.
Ev turu. Hadi bakalım.
Hadi. Evet, nereden başlayacaksın gezdirmeye bize evi?
Burası bizim yemek odamız diyeceğim. Yemek odamız yok aslında ama <laughs> salonumuzun içerisinde bir bölüm.
Salona başlayalım hadi.
Salonla başlayalım.
Böyle kocaman bir salonumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Yemek odası, salon, mutfak.
Salon, mutfak.
Bitti. Ev turu bu kadar.
<laughs> Arkadaşlar Polonya'da genellikle böyle evler, yani salon mutfak bir arada, böyle kocaman bir alanımız var. Evi kiraladığınız zaman çoğunlukla böyle işte yemek masası, böyle bir oturma grubu, televizyon ünitesi, mutfak malzemelerinin bir kısmı, hepsi değil yani buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın, bunlar içinde oluyor. Ama birçok burada gördüğünüz ürün aslında bize ait. İşte bu Ikea'dan alınmış bir koltuk, şu sehpa, bu sehpa, halılar, şu Kallax koymuş buraya bir tane ev sahibi.
Güzel, evet.
Onun altındaki o sepetler, televizyon, Atlas'ın ıvır zıvırları, bunlar hep bize ait olan şeyler. Yani çok böyle temel ihtiyaçları koyuyorlar sadece.
Evet.
Bunun da sebebi aslında buralara taşınan insanların böyle kendini evinde gibi hissetmelerini sağlamak için işte birkaç parça eşyalarını geçirmek için alan bırakmak. O yönden de güzel aslında. Çünkü bazen eve koydukları her şey böyle sizin istediğiniz gibi olmuyor. Böyle düşündüğünüz zaman da aslında biraz evin boş olması, biraz dolu olması iyi. Polonya'da evler oda sayısı olarak kiraya veriliyor arkadaşlar. O da şöyle, mesela ilanlara baktığınızda 2 odalı, 3 odalı, 4 odalı seçenekler görüyorsunuz. Yani Türkiye'deki gibi 2+1, 3+1 şeklinde değil. Burada oda sayısına göre kiraya veriliyor. Bu evimiz bizim 3 odalı bir daire olarak geçiyor. İşte salon mutfağı bir oda olarak sayıyor ve bunun haricinde de 2 odası daha var. Bir tanesini biz yatak odası olarak kullanıyoruz. Bir diğerini de giyinme odası, misafir odası gibi kullanıyoruz. Bu ev arkadaşlar 54 metrekarelik bir ev. 2018 yapımı bir bina, böyle asansörlü bir bina. 3. kattayız biz.
Binanın altında kapalı bir araç garajı var. Bunun haricinde yine açık alanda bir açık garaj alanı var. Bina böyle, burası bir site, bir kompleks aslında ve bu kompleksin ortasında bir avlu var. Avlunun da hemen böyle yan tarafında bizim arka cephemizde de kocaman bir park, basketbol sahaları ve oyun alanı da var. Özellikle Atlas için çok iyi oluyor bu. Hem onun orada güzelce vakit geçirmesi bizim ruh sağlığımız açısından iyi oluyor, biraz yoruluyor. Hem de yine aynı şekilde işte parkın, binanın, kompleksin içinde olması bizim onu oraya indirmemiz konusunda da kolaylık sağlıyor. Bu böyle bizim arka cephe manzaramız. Az önce bahsettiğim o büyük park şurası. İleride şehrimizin tek gökdelenini görebilirsiniz. Burası da hemen evin önündeki oyun parkı. Şurada da basketbol sahası var. Binanın girişi de böyle. Burası da kapalı garajımızın girişi. Şu yolu devam ettiğinizde benim iş yerime çıkıyor arkadaşlar. Buradan yaklaşık 5-10 dakika yürüdüğünüzde hem tramvaya hem otobüs duraklarına, benim iş yerine, her yere varabiliyorsunuz. Şehrin aslında biraz daha sakin bölgesi buralar. Genellikle işte çalışan insanlar, buraların yerlileri, Polonyalılar buralarda kalmayı tercih ediyorlar. Çok huzurlu bir yer. Onu söyleyeyim. Yani hiçbir zaman bir gürültü patırtı yaşanmıyor buralarda. İnsanlar işine gidiyor, geliyor. Ondan sonra da bu gördüğünüz binalarda gelip uyuyup dinlenip ertesi gün bu rutini tekrarlıyorlar. Polonyalıların hayatı böyle. Burası da evin girişi, hol kısmımız. Böyle hemen salona açılıyor. Salon mutfağı açılıyor. O yönden de güzel. Burası da evin diğer cephesi arkadaşlar. Buradan da baktığınızda avluyu görüyorsunuz. Ve burada güzel de bir balkonumuz var. Biraz şu an dağınık, kusura bakmayın. Ivır zıvır bir şeyler var ama böyle kocaman bir avlumuz var burada. Ve genellikle de işte insanlar gördüğünüz gibi zemin katlarda burada böyle hamaklar falan koymuşlar. Masa sandalyeler koymuşlar. Gayet keyifli. Bu arada Polonya'da bu zemin katlar çok daha pahalı oluyor. Bilginiz olsun. Çünkü o önündeki terası, avluyu kullanabiliyorsunuz. Öyle olunca da fiyatlar biraz artıyor. Evde merkezi ısıtma sistemi var. Termostatla evin sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Yani Türkiye'de de birçok evlerde bu var. Ama burada yani su parası ödüyorsunuz. Aslında doğalgaza bir ücret ödenmiyor. Evin her yerinde işte petekler var. Siz termostatı açtığınızda eğer merkezden açıksa sizin kaloriferleriniz çalışmaya başlıyor ve sizin sıcak su parası işlemeye başlıyor ve böylelikle de evin işte enerji harcaması hesaplanıyor. Bu harcamada ortalama aylık 100-150 zloty elektrikle beraber hesaplanarak işte bize enerji firmasından faturalandırılıyor. Bunu da yine kiranın içerisinde toplu bir şekilde ev sahibine ödüyorsunuz. Efendim banyonuz müsait mi? Gösterebilir miyiz?
Banyomuz müsait, gösterebilirsin.
Peki tamam, gösterelim.
Hadi bakalım.
Böyle bir banyosu var arkadaşlar evin. Böyle bir duşakabin. Yani standart aslında. Lavabo. Bir de böyle çamaşır makinesi mutlaka kiraladığınız evlerin içerisinde oluyor. Ve genelde şu marka bütün beyaz eşyalar Amica.
Evet.
Amica bir <laughs> her yerde bu var.
Bir kurtulamadık.
Yani gayet güzel. Böyle işte bir dolap koymuşlar. Ivır zıvır eşyalar falan. Bunlar hep bizim aldığımız şeyler. Şu gördüğünüz işte sabunluklar, ıvırlar, zıvırlar. Bunlar evin içinde olmuyor çoğunda. Ama çamaşır makinesi standart. İşte dediğim gibi masa standart. Koltuk standart. Bunlar genellikle var. Bulaşık makinesi, işte davlumbazlar, fırınlar, bunlar da yine evlerde oluyor arkadaşlar. Ve evin bir diğer odası tabii ki yatak odası. Yatak odamız müsait mi? Gösterebilir miyiz burayı da?
Tabii gösterelim.
Burası Atlas'ın beşiği, yatağımız.
Atlas'ın yatağı.
Buradan da yine arka tarafı aynı manzaramız var. Böyle çok büyük olmayan, yaklaşık bu iki odada 10 metrekare kadar. Birini biz dediğim gibi yatak odası olarak kullanıyoruz. Bir diğerini de giyinme misafir odası olarak kullanıyoruz. Toplamda bu evimiz 54 metrekare. Doğru diyorum değil mi? 54 metrekare.
Evet.
Ve bu evde böyle bir yaşam var arkadaşlar. Polonya'da yaşayan Türkler. Bir de bu. Küçük Türk. Nereye gidiyorsun? Parka mı gideceksin?
Hayır, birazdan anneciğim.
Sen parka gidemezsin şu anda. Hayır. Sonra. Peki bu eve ne kadar kira ödüyoruz? Ondan da biraz bahsedelim. Bu evin arkadaşlar soğuk kirası 2600 zloty. Yani içinde hiçbir şey yok. Sadece ev sahibine kalan para 2600 zloty. Sıcak kirası ise yani aidat ve faturaları dahil ettiğinizde de bu rakam soğuk kış aylarında 3600 zloty'ye kadar çıkıyor. Normalde de 3450-3500 zloty civarında. Bir de işte ufak tefek bazen ekstra giderler olabiliyor. Mesela kapalı garajı kullanmak isterseniz ona aylık 250 zloty ödemeniz gerekiyor. Yani Polonya için aslında standart rakamlar.
Evet.
Hatta bu bölge için bence bu ev uygun bir ev bizim adımıza. Şehrin merkezinde mesela evler bazen biraz daha uygun olabiliyor. Ama şehir merkezinde de işte otopark sıkıntısı yaşanıyor. O yüzden biraz daha böyle şehrin merkezinden 3-4 kilometre uzaklaştığınızda aslında daha uygun evler bulmak mümkün. Evi nereden tuttuk, nasıl tuttuk? Bu evi arkadaşlar biz OLX'ten bulduk. OLX diye bir site var burada. Yani işte Türkiye'deki sahibinden.com ya da aslında ona çok benzemiyor.
Let's go gibi daha çok.
Evet, biraz daha Letgo'ya benziyor. Letgo gibi bir site var. Orada sahibinden bulduk bu evi. Şimdi OLX'ten de böyle sahibinden ev bulmak kolay bir şey değil. Bizim genellikle Polonya'da çevremizde <laughs> odaklanamıyorum videoya şu anda.
Ya sen ne ara videocu oldun kardeşim? Sen de mi YouTuber olacaksın? Sen ne anlarsın YouTube'dan?
Ne anlatıyorsun?
Anlat bir şeyler hadi. Böyle Polonyalılar genellikle yani yaşlı ev oluyor ev sahipleri ve onlar İngilizce bilmiyor oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla onlarla böyle yazışmak, anlaşmak zor. İnsanlar çoğunlukla ajanslara gidiyor. Ajanslara gittiğinizde de genellikle bir komisyon bedelini sizden, özür diliyorum, bir kira bedelini sizden komisyon olarak alıyorlar. Yani işte diyelim ki bu eve çıkacaksınız. Evin kirası 2600 zloty. Bir 3000 zloty kadar depozito veriyorsunuz. Bir de 2600 zloty ne yapıyorsunuz? Komisyon ödüyorsunuz emlakçılara. Öyle olduğunda da ilk bir ay eve çıkışınız neredeyse 2000 euro gibi bir rakama geliyor. Bir tutarken bunu yaşamadık şükür. Evin sahibine sadece 3000 zloty depozito verdik ve ilk kiramızı ödedik ve bu eve çıktık. Ve şu anda da bu evden oldukça memnunuz. Polonya'da 8-9 ayı tamamladık. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Atlas'ı büyütmekle uğraşıyoruz. Bir yandan da işte Polonya'dan gezip içerikler üretmeye çalışıyoruz. Eğer sizler de Polonya'ya geliyorsanız, yeni taşınıyorsanız, buralarda ev bakacaksanız, evet kesinlikle sizlere fikir olacağını düşünüyoruz.
Fikir olabilir belki.
Mutlaka bize yazın. Bu arada şunu da söyleyelim. Polonya'da ev tutacak arkadaşlar. Ağustos <laughs> yok, Allah sabır versin demiyorum ama Ağustos ayı Polonya'da ev tutmak için en kötü zamanlardan bir tanesi.
Allah sabır versin. <laughs> Mi demek istedin? <laughs> Aa, hiç hiç uygun bir zaman değil. Ağustos'tan uzak durun.
Öğrenciler üniversitelere, şehirlere yeni yerleşiyor. Aynı zamanda işte şirketlerde çalışacak insanlar şehirlere yeni yerleşiyor. Dolayısıyla hep bir ev krizi yaşanıyor. Kiralar yükseliyor. Kötü evler kalıyor ellerde. O yüzden eğer buralara taşınacaksanız Mayıs aylarında, Nisan aylarında ev tutmak çok daha avantajlı.
Kesinlikle.
Daha iyi evleri daha düşük kiralara bulabilirsiniz. Aman dikkat edin. Bizim anlatacaklarımız bu kadar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Evimize misafir oldunuz bu pazar. Umuyorum ki beğenmişsinizdir. Sorunuz varsa lütfen mutlaka yorumlara gelmeyi ihmal etmeyin. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Çok öpüyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın canlar.
Bay bay. Atlas bir bay bayını alırız ya. Bir bay bay yap bakalım ya.
Bay bay yap bakalım. El salla anneciğim.
Aa, aferin sana.
Aferin sana. Çok güzel yaptın.